Herkese merhabalar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere ENERYA ve Ahgaz'ın düzenlediği analiz toplantısına ilişkin notlardan bahsedeceğim. Ahgaz ve %72.86 bağlı ortaklığı ENERYA, %90 oranında ortak oldukları ve burada da 9 şirkette devam ettikleri doğalgaz dağıtım faaliyetlerini sürdürüyorlar. Bunlara ek olarak da Ahgaz'ın %51, Enerya'nın ise %49 oranında iştiraki olan Büyük Marmara Gaz üzerinden de toplamda 4.1 milyar TL'de ihale bedeliyle faaliyet gösterdikleri bölge sayısını 12'ye çıkardıklarını açıklamış oldular. Detaylandıracak olursak burayı, Marmara Gaz Yalova ve Marmara Gaz Çorlu dahil edildiğinde 2.6 milyondan fazla aboneye sahip olan Ahgaz ve ENERYA, doğalgaz iş kolunda 2024 yılı için baktığımızda 2,5 milyar TL yatırım harcaması ve yaklaşık da 200 bin yeni abone kazanımı, 2025 yılı için ise 7 milyar TL yatırım harcaması ve minimum burada yine 200 bin yeni abone kazanımı hedeflediğini de açıklamış oldu. Ahgaz'a bakacak olursak 2025 yılı için 28 milyar TL ciro ve 3.8 milyar TL FAVÖK öngörürken 2026 yılı için 35 milyar TL ciro ve 4.7 milyar TL FAVÖK'e ulaşmayı da planlıyor. Enerya'ya bakacak olduğumuzda da 2025 yılında 24.1 milyar TL ciro ve 2.9 milyar TL'de FAVÖK, 2026 yılında ise 30.1 milyar TL ciro. Ayrıca burada yine 3.7 milyar TL'lik FAVÖK kaydetmeyi öngördüğünü de açıklamış oldular. Bunların dışında bir başka taraftan da Ahgaz ve Enerya'nın ana iş kolları olan doğalgaz dağıtım faaliyetlerine burada ek olarak katılım bankacılığı ve altın madeni işletmeciliği sektörlerinde de faaliyet gösteriyorlar. Ahgaz'ın burada %70, Enerya'nın ise burada %29 iştiraki olan Dünya Katılım Bankası'nın da Kasım 2024 itibariyle bakacak olursak 16 şubesi bulunduğunu da söyleyebiliriz. 2024 yıl sonundaki toplam şube sayısının ise 20'ye, 2029 sonunda ise de 100'e ulaşmayı planladıklarını da açıklamış oldular. Banka için bakacak olursak burada 2025 net kar beklentisinin 8.1 milyar TL, öz kaynak beklentisinin ise 16.6 milyar TL olması bekleniyor. Burada %52 öz kaynak karlılığı olması planlandığını da söylemek isterim. 2026 için bakacak olursak da net kar beklentisinin 12 milyar TL, öz kaynak beklentisinin ise 27.7 milyar TL olması bekleniyor. Yine burada %43 öz kaynak karlılığının hedeflendiğini de söyleyebiliriz. Son olarak da Enerya'nın da %100 bağlı ortaklığı olan Ahlatçı Altın İşletmeleri, Yozgat ve Gümüşhane'deki altın madenlerini Ruhsatları ile ilgili olarak 125 milyon dolar yatırım harcaması yaptığını söylediler. Ayrıca 1,5 yıllık da burada yatırım sonrası ilk üretimin başlaması hedeflenirken altın üretiminin yatırım sonrası yaklaşık 4,5 yıl sürmesi de planlandığı açıklanmış oldu. Bunlara ek olarak bakacak olursak ruhsatlı arazilerdeki toplam rezervin de 1 milyon onsun üzerinde olduğu da tahmin ediliyor. AHL Park Çorum'da doluluk oranları yüksek seyrederken Konya ve Elazığ'daki AVM projelerine devam ettiğini hemen eklemek isterim sizler için. Sözlerimi tamamlamadan önce de söylemek isterim ki Ahlatçı Holding, GYO İş Şirketi ve Dünya Katılım Bankası'nı önümüzdeki yıllarda da halka arz etmeyi planlıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.